Aa, Mehmet. Aa, aa. Ay. Allah Allah, Mehmet nerede? Ay Mehmet nerede lan? Ay dur. Bir tane daha kuzenim vardı, ona mesaj atayım. Atayım. Kanka Müştebe neredesin, çabuk gel. Müştebe neredesin, gel. Aa Müştebe kanka gel.
Ne oldu?
Mehmet kayboldu.
Muhammed nerede?
Aramamız lazım.
Tamam gel çabuk arayalım hemen.
Mehmet nerede?
Muhammed nerede? Aa, Muhammed!
Aa Mehmet. Mehmet. Mehmet kalk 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 kalk.
Kalk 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 kalk. Kalk.
Kalk. Kalk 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 kalk. Gel gel.
Neler oluyor?
Kalk kalk kalk.
Gel gel.
Allah Allah, neler oluyor?
Mehmet. Kalk kalk kalk.
Gel gel.
Kalk. Evet Müştebe sen nereden geldin? Neredeydin?
Vallahi sizi merak ettim.
Evet. Ay Granny bize vuruyor.
Güvenlik bırakmadım. Aa!
Ay ne yapıyorsunuz?
Aa! Ne yapacağız?
Ay ne yapacağız? Aa Granny geldi. Aa gitti.
Aa, Granny geliyor. Aa, bizi izliyor, bizi izliyor.
Aa. Kapıyı kapat.
Bizi izliyor. Kalk, kalk, kalk.
Kalk kalk.
Granny bizi izledi.
Hadi git gel.
Kilitle. Gel, çok.
Aa, koş koş.
Ne yapacağız? Ne,
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yastık attım, yastık attım. Ne yapacağız?
ne yapacağız?
Yastıkları alın.
Ne yapacağız?
Yastık atacağız.
Ben göstereyim.
Böyle yap, dik dur.
Video, video değil, video değil. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aa, Granny geliyor.
Kapılar aa, geliyor.
Aa, aa.
Aa ne yapacağız?
Bir şey, bir şey.
Ne yapacağız? Aa ne oldu bize?
Aa.
Aa Granny geldi.
Granny geliyor. Granny, ya.
Yastık. Granny geldi, Granny nerede?
Kurtul, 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 kurtul.
Ay ay gitti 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 Granny. Granny gitti.
Olamaz, Granny orada. Ne yapacağız?
Evet Granny orada.
Yastık gücü.
Yerde.
Bayıldı bayıldı şu an, ne yapacağız?
Evet bayıldı, ne yapacağız?
Bekle bir dakika, ben oraya gidiyorum.
Git.
Bir tane daha var, son bir tane.
Aa bir şey ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Granny yaklaşmam lazım hemen.
Ay bir şey bak. Aa.
Aa!
Ay bir şey ne oldu? Aa bir şey gidiyor, bir şey Aa gitti.
Üç defa kayboldu da.
Bir şey gitti. Aa.
Granny ne oldu?
Oğlum ne yapacağız? Ay. Aa Granny geldi. Aa aa.
Ay.
Ay Mehmet.